Herkese merhabalar. Bu videoda yirmi üç Aralık Cumartesi günü oynanacak lig maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sizlerden videoya güzel beğeniler, güzel like'lar bekliyorum sevgili dostlar. Evet, maçları hızlı hızlı geçeceğiz. Geçmeden önce katıl butonundan üyelik oluşturmak isteyen dostlarımız üyelik oluşturabilirler. YouTube Topluluk Odası bölümü ve Loca bölümlerimiz var arkadaşlar. Peki burada neler yapılıyor? YouTube Topluluk Odası bölümünde arkadaşlar. Bu arada günün ideal tercihli üç maçı YouTube Topluluk Odası üyelerine paylaşıldı ve günün en ideal tercihli kuponu da arkadaşlar Loca üyelerine paylaşıldı sevgili dostlar. Bunu buradan söylemiş olalım. Evet. Hemen söylüyorum ne oluyor burada. Şimdi YouTube Topluluk Odası üyelerini arkadaşlar Türkiye sitelerinden değerlendirenler için e, yani Türkiye sitelerine göre en ideal tercihli, en ideal tercihli demişim. İdeal tercihli maçlar paylaşımı yapılıyor arkadaşlar. İdeal tercihli maç paylaşımları yapılıyor. İkili, iki maç olsun, üç maç olsun. Oradan üyelerimiz görüyorlar. İsteyenler üç maç e, kupon şeklinde, kombin şeklinde değerlendirirler. İsteyenler iki maç, aklına yatan maçları da alabilirler arkadaşlar. Üyelerimizi görüyorlar oradan, değerlendirmek isterseler değerlendiriyorlar sevgili dostlar. Yani YouTube Topluluk Odası üyelerine Türkiye sitelerine göre ideal tercihli maç paylaşımları yapılıyor sevgili dostlar. Peki gelelim Loca bölümüne neler yapılıyor? Loca üyelerine ise arkadaşlar e, en ideal, en sağlam tercihleri gidiliyor arkadaşlar o bölümde. Yani orada bir otuz olur, bir kırk olur, bir elli, bir altmış, bir yetmiş fark etmiyor arkadaşlar. Değişkenlik gösterir. Yani gününden gününe değişkenlik gösterir arkadaşlar. Yani şöyle oluyor. Ee, en ideal, en sağlam tercihleri gidiliyor orada. İkili kombin olsun, üçlü kombin olsun veya tek maç önerisi olsun arkadaşlar. Fark etmiyor. Orada loca üyelerine paylaşım yapılıyor sevgili dostlar. Bu arada günün de en ideal tercihli kuponu da loca üyelerine paylaşıldı arkadaşlar. Hemen şöyle örnek vereyim. Şimdi salı günü locada kazandık bir. Ee, çarşamba kazandık iki. Evet, perşembe kazandık üç. Hemen söylüyorum şöyle şöyle. Buradayken hızlı hızlı söylüyorum arkadaşlar. Ee, hatta şöyleyken söyleyelim bakalım hemen şeyi de. Şimdi arkadaşlar bu arada YouTube Topluluk Odası üyeleri arkadaşlar loca üyelerine yapılan paylaşımları göremezler. Loca üyeleri yapılan tüm paylaşımları görebilir sevgili dostlar. Evet, bunu da buradan söylemiş olalım. Nereden üyeliği oluşturuyorsunuz? Katıl butonu var arkadaşlar. Her videonun açıklama kısmında, her videonun e, yorumlar kısmında sabit katıl linki mevcut arkadaşlar. Oraya tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Nereden görüyorsunuz arkadaşlar üyelik oluşturduktan sonra bu paylaşımları? Kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden bu paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. Kanal üyelerimiz ne yapıyorlar? Kanalın hem topluluk sekmesinden hem üyelik sekmesinden görebiliyorlar. Üye olduktan sonra zaten kanalın topluluk sekmesinin yanında üyelik sekmesi açılıyor arkadaşlar. Oradan yapılan paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. YouTube üyelik sistemi bu şekilde ilerler. Şimdi cuma günkü maçlar da vardı. Cuma günkü maçlar e, ben şöyle söyleyeyim.
Tabii ben bu videoyu çekerken henüz oynanmadı. Hatta videodayken de söyleyeyim. Cuma günü Aston Villa e, maç sonu bir Manchester City kupayı aldıysa arkadaşlar, yani kupayı kazandıysa e, bir kırk sekiz oranı varmış bu iki e, maçın. Loca üyeleri ne paylaşılan bu kuponda kazanmış olacak arkadaşlar. Tabii eğer bu ikisi geldiyse kazanmıştır. Gelmediyse yatmıştır. Hemen örnek veriyorum. Perşembe günü tek maç önerisi yapılmış. Real Madrid kazanırı bir altmış orandan arkadaşlar. Loca üyelerine bir altmış orandan Real Madrid son dakikada bulmuş olduğu golle kazandı. Bu da kazandı arkadaşlar. Çarşambaya geliyoruz. Çarşamba günü de arkadaşlar Kayserispor Fenerbahçe, Fenerbahçe yenilmez, Galatasaray kazanır. İkisi, iki maçın bir kırk iki oranı vardı arkadaşlar. O da kazandı. Ve salı kuponu şöyle baktığım zaman da e, Werder Bremen Leipzig maç sonu bir buçuk üst ve İstanbulspor Trabzonspor Trabzonspor gol atar bir otuz iki oranı varmış arkadaşlar. Yani salı, çarşamba, perşembe şu an arka arkaya bir serideyiz locada kazanmış. E, Cuma gününü bilmiyorum. Tabi siz izlerken bu videoyu Cuma maçlarında bitmiş olacak arkadaşlar. Ben çekerken Cuma maçları henüz oynanmadı daha bu videoyu. E, dediğim gibi fakat Cuma günü Manchester City kupayı kazandıysa, Aston Villa'da kazandıysa arkadaşlar, e, Cuma'da kazanmış olacak sevgili dostlar. Arka arkaya o zaman locada kaç oluyor? dört mü beş mi? Gene seride seriye bağlamış durumdayız şu an loca bölümünde. Dediğim gibi arkadaşlar, yani loca bölümünde en ideal, en sağlam tercihlere gidiliyor sevgili dostlar. Fakat he, Avrupa sitelerinden değerlendirenler için arkadaşlar burası. Avrupa sitelerinden değerlendirenler için. Yani Türkiye sitelerinde çünkü bu tercihlere oran moran açmazlar yani. Atıyorum burada bir kırk bir elli bandı oran çıkar. Türkiye'ye de bir sıfır beş oran çıkar arkadaşlar. Çünkü Türkiye sitelerinde bu tercihlere oran açmıyorlar arkadaşlar. Buradaki bölüm Avrupa sitelerinden oynuyorsanız işte ne bileyim gelip üye olup hangi tercihleri, maçları paylaştığımızı görebilirsiniz arkadaşlar. Yani burası Avrupa sitelerinden değerlendirenler, Avrupa sitelerinden oynayanlar içindir sevgili dostlar. Evet, dediğim gibi istediğiniz bölümü üyelik oluşturarak görebilirsiniz sevgili dostlar. Cumartesi günü içinde zaten loca üyelerine paylaşım yapıldı sevgili dostlar. Katıl butonundan loca bölümüne üyelik oluşturarak paylaşımları kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden sizler de görebilirsiniz. Evet, herkese bol şanslar diliyorum. Gelin maçlara geçiş yapalım. Evet sevgili dostlar, maçlara geçiş yapıyoruz. Evet, Luton Town Newcastle United karşılaşması arkadaşlar. Bu maçlara da geçiş yapmadan önce hatta şöyle ekrana şunu da vereyim. Bu arada arkadaşlar dev derbi, dev maç. Fenerbahçe Galatasaray derbisi nasıl sonuçlanır diye bir anket başlatmıştım. Ee, bu ankete herkese açık zaten arkadaşlar. Topluluk kısmından herkese açık olarak bunu görebilirsiniz. Şu anlık için oylamalar dört yüz altmış beş civarı bir e, oy kullanımı yapılmış sevgili dostlar.
Fenerbahçe kazanır yüzde otuz dokuzda berabere biter yüzde on iki. Galatasaray kazanır yüzde kırk dokuz. Bu arada evet dengelenmiş biraz. İlk açılırken Galatasaray bir anda yüzde yetmiş beş ile açılmıştı çünkü bu oylamada. Sizler de kanalın topluluk sekmesine girip buradan oyunuzu atabilirsiniz arkadaşlar. Hatta yorumlar da atılmış. Yorumlar da çok komik yani. Şöyle bir okuyayım, hatta altına yorumda yazmak isteyenler yazabilir. İşte biri yazmış Fenerbahçe sıfır, T F F üç e, demiş. Birisi Galatasaray demiş, kalp koymuş. Birisi demiş ki T F F arkamızda, M H K arkamızda, hakemler yanımızda. Tabii ki biz Galatasaray kazanacağız demiş. <laughs> Sonra evet birisi demiş ki en azından dürüstsün. Evet, Fenerlisin sen, kendine gel Fatih demiş bir tanesi de. Çok güzel. Çok güzel yorumlar burada var arkadaşlar. Sizler de yorum atabilirsiniz buraya. E, oyunuzu da kullanabilirsiniz. Dev derbi, dev maç zaten geliyor artık. Pazar günü oynanacak bu sevgili dostlar. Evet, hemen geçtik buradan e, maçlarımız arkadaşlar. İngiltere Premier Lig. Evet, İngiltere Premier Ligi. Hafta sonu cumartesi günü. Evet, Luton Town Newcastle United karşılaşması. Şimdi dostlar, Newcastle United takımı tabii ki de Luton Town takımına göre çok daha iyi bir takım. Yani takım olarak çok daha iyi bir takım. Ta- fakat Luton Town'da şöyle bir şey var. Bu arada yani Luton Town da şöyle ekranda size de göstereyim. Şu alt sıralarda olan bir takım. Newcastle altıncı sırada. Luton da alt sıralarda olan bir takım. Bu arada işte Nottingham Forest on dört, orası da biraz açılmaya başladı. Acil bunların da puan alması lazım. Onları yaklaştı, yaklaşması lazım yani. Üst sıralara, on yedinci sıraya falan filan. O yüzden burada arkadaşlar Luton Town e, gol atabilir diye düşünüyorum. Çünkü evinde genelde her takıma karşı gol buldu Luton Town takımı. E, mağlup oldu mu oldu ama şöyle mesela hep zorladılar. Mesela kimleri zorladılar? Mesela Arsenal'ı zorladılar. Luton üç tane attı, dört yedi Arsenal'den. dört üç son dakika hatta golüyle Arsenal. doksan yedide mi doksan beşte mi? doksan yedi galiba, öyle bir şeyde gol geldi, Arsenal kazandı. Mesela Manchester City iki bir mağlup oldu Luton Town. City'ye de gol attı burada. Yani iç sahada dediğim gibi arkadaşlar burada artık onlar da puan almak isteyecek. Kendi taraftarları önünde zaten bir şey yap, yaparsa yapıyorlar. Deplasmanda zaten hep mağlup olan bir takım. Burada gol bulabilir diye düşünüyorum ben arkadaşlar mesela. Ha, Newcastle yine iki bir kazanmaya yakın taraf. Ama burada Luton Town mesela değerlendirecekler ev sahibinin atacağı bir golü. K G vardı, değerlendirmek isteyen değerlendirebilir arkadaşlar. Bu maçı eğer değerlendirecekler varsa. Mesela K G varın oranı şöyle hemen göz attığımız zaman da bir altmışa yakın oran var. Bakın bir altmışa yakın. Tek Luton Town golünü bekleyecekler de bir kırk bantlarında bir oran var arkadaşlar. Ev sahibi sıfır buçuk üst. Evet bakın bir kırk neredeyse bir kırka yakın oran var arkadaşlar. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet, geçiyoruz buradan bir diğer İngiltere Premier Lig karşılaşmasına. Tottenham Everton mücadelesi. Evet, güzel, keyifli bir maç olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada Premier Lig'de Everton formda takımlardan bir tanesi sevgili dostlar. Şöyle söyleyeyim, e, bir iki, üç, dört, beş değil mi? Aynen bir, iki, üç, dört. Ee, evet beş maç arkadaşlar. beş maçtır İngiltere Premier Ligi'nde gol yemiyor Everton takımı ve arka arkaya müthiş bir seri yakaladılar bu arada arkadaşlar. Ekranda size de göstereyim şöyle. Bakın bir, iki, üç, dört. dört maçtır gol yemeyen bir takım. Bu arada arkadaşlar Premier Ligi'nde. Pardon, aynen dört maçmış. dört maçtır gol yemeyen takım. Önümde açık da bunlar önümdekiler şeyi de koymuş ya buraya. Bir saniye bir, iki, üç, dört. Ha, burada kupa maçları da varmış önümdekinde, tamam. Evet. Burada arkadaşlar yani dört maçtır gol yemiyor Everton ve arka arkaya da dört maçtır serideler yani. Nottingham Forest'te bir sıfır kazandılar. Everton kendi evinden Newcastle United'a karşı üç sıfır galip geldi. Chelsea'ye karşı iki sıfır galip geldi. Son deplasman oynamış olduğu Burnley deplasmanından da iki sıfırlık galibiyetle ayrıldı Everton takımı. Ama Tottenham arkadaşlar, Tottenham'da son maçını zaten Nottingham Forest deplasmanında iki sıfır galip gelmişti sevgili dostlar. Ondan önce de Newcastle United'a karşı kendi evinde dört bir kazanan bir e, Tottenham takım var. Bu arada Tottenham'ın ofansı inanılmaz arkadaşlar. Yani özellikle kendi evinde oynadıkları zaman abluk altına alıyorlar. Resmen rakibi bunaltıyorlar yani. İnanılmaz futbol oynuyorlar sevgili dostlar. Mesela bu maçı ben kesinlikle izli-, izlerim yani. O gün bakayım şöyle başka bir maç var mı? Şöyle bir bakayım. Ee, altı civarında maç var mı ya? Başka izlenecek? Yok. Bu maç izlenir mesela altı civarı gibi. Yani tam çünkü yani maç şöyle olacak arkadaşlar. Ona göre değerlendirmek isteyenler değerlendirsin. Bence Tottenham bunaltacak burada e, Everton'ı. Everton ne kadar formda da olsa burası Tottenham kendi evinde e, çok baskın taraf olacağını düşünüyorum arkadaşlar burada. Çok deneyecek yani. Sağdan, soldan, ortadan. Yani Tottenham tek kale maç deriz yani. İlk yarıyı öyle geçirebilir Tottenham arkadaşlar. Fakat burada Everton'ın da arızalığı şöyle var. Gidip bir tane sallarsa bu maçta yatabilir arkadaşlar. Üstüne yatabilir bakın. Ee, o yüzden ama Tottenham tarafındayım ben burada. Kazanan çıkarsa Tottenham kazanır arkadaşlar. Sürpriz de çıkarsa bir beraberlik sürprizi çıkabilir diye düşünüyorum burada. Everton dediğim gibi burada arkadaşlar çok fazla açık futbol oynayacağını düşünmüyorum ben. Tek kale maç olacağını düşünüyorum Tottenham tarafından. Bu arada dört maçtır gol yemeyen bir Everton takımı var Premier Lig'de. Fakat artık burada gol yiyeceği yemesini bekliyorum arkadaşlar ben. Burada Tottenham'dan gol yer. Biri yer, iki yer mi belli olmaz arkadaşlar. Ee, yani iki de aslında ev bir buçuk gol üstü burada. Tottenham'dan bir iki sıfır skor beklentim var benim arkadaşlar bu maçta. Tottenham iki, Everton sıfır. Benim iki sıfır beklentim var bu maçta. Yani yüksek orancılar şöyle yapabilir bu maçta. Deplasman atacağı şey deplasman demişim. dört buçuk alt maç sonu bir iki on. Bakın dört buçuk alt maç sonu bir iki on oran var arkadaşlar burada. İdealcilerde ev bir buçuk gol üstü tercihini değerlendirmek isteyenler de değerlendirebilir. Dediğim gibi iki gol burada. Ee, çünkü Tottenham bir gol bulduktan sonra Everton artık açılacaktır orada. Onlar da gol bulmak isteyecektir. O sırada Tottenham bir daha gidip avlayabilir bunları arkadaşlar. O yüzden bunları avlayabilir yani. Ev bir buçuk gol üstü. Dediğim gibi benim iki sıfır zaten skor beklentim var Tottenham tarafında arkadaşlar. Şöyle bakalım, Tottenham'ın atacağı iki golde bir kırk beş bantlarında oran var arkadaşlar. Sevgili dostlar, bu maç dediğim gibi iki sıfır beklentim var bu şekilde. He, baktınız ben dediniz ki bu maç biraz arızalı görüyorum. Tarafa gitmek istemiyorum diyen dostlarımız da varsa, yani ben Tottenham yine böyle kazansın bir sıfır, iki sıfır veya bir bir büyük sürpriz olasılığı da var falan diyen dostlarımız da varsa sizler de arkadaşlar şu şekilde yapabilirsiniz. üç buçuk alt arkadaşlar. Hiçbir şeye gitmeyeceksiniz. üç buçuk alt. Çünkü Y S'ye kadar arkadaşlar Everton bence gol Y S'ye kadar maçı tutmaya çalışacaktır. Maçı tutmaya çalışacaktır. Yedikten sonra açılacak ancak arkadaşlar. İşte o zaman açılacaktır. üç buçuk alt baktığınız zaman da genel olarak da bir kırk iki oranı var sevgili dostlar. Evet, skor beklentim iki sıfır Tottenham'dan bir galibiyet sevgili dostlar. Geçelim buradan. Ee, Atletico Madrid Sevilla. Evet, İspanya La Liga'ya gidiyoruz arkadaşlar. İspanya La Liga'ya geldik. Atletico Madrid Sevilla mücadelesi. Evet. Şimdi Atletico Madrid oynamış olduğu son maçı üç üç bitti Getafe ile. O maçta şöyle oldu bu arada. on kişi kaldı Atletico Madrid'de arkadaşlar. on kişi kalmış olmasına rağmen üç gol buldu. Bakın üç gol buldu arkadaşlar. Ve bu arada ilk defa iç saha karşılaşmasında beraberliği var. Yani sekizde sekiz mi dokuzda dokuz mu ne yapmıştı arkadaşlar içeride, hemen söyleyeyim. Evet, sekizde sekiz yapmıştı. dokuzda sekiz oldu. İlk defa içeride berabere kaldılar geçtiğimiz günlerde oynamış oldukları maçta. Ama on kişi kalmış olmasına rağmen üç gol buldular. üç bir öne geçtiler. Son dakikalarda yemiş olduğu gollerle maç üç üç bitti. Ee, şeye baktığımız zaman da Sevilla Granada'yı üç sıfır yendi arkadaşlar. Şöyle bak, e, so, şey Granada'yı diyorum. Aynen, Granada'yı üç sıfır yendi son maçında. E bir zahmet onları da yensinler yani. Küme düşme adaylarından biri zaten Granada bu sezon Sevilla'da. Sevilla full mağluptu. Mallorca'ya yenilmişlerdi. İşte Getafe'den üç yemişlerdi. Yani Sevilla bu sezon arkadaşlar savunma anlamında kötü işler çıkarıyor. Her takımdan nerede gol yiyor zaten arkadaşlar. Atletico Madrid gibi zorlu deplasmana gidecekler. Burada arkadaşlar ben ev sahibinden iki gol bekliyorum. doksan dakika genelinde arkadaşlar. Atletico Madrid'in iki gol bulacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, ev bir buçuk gol üstü bir kırk beş bandlarında oran var. Aklına, aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet, geçiyoruz kendi ligimize. Burada arkadaşlar Trabzonspor'la Başakşehir karşı karşıya gelecek.
Evet, Trabzonspor Başakşehir. Bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Evet. Hatta şöyle bir şey, herkes en güvendiği, en güvendiği maçı da yorumlar kısmında belirtirse yorumları okuyan dostlarımız da oradan kendine kupon yapmak isteyen dostlarımız da yorumlara bakıp kupon yapabilirler sevgili dostlar. Evet, Trabzonspor Başakşehir karşılaşması. Ee, şimdi Trabzonspor'un son oynamış olduğu maçı arkadaşlar Şiel İstanbulspor'la oynadılar. O maçta da işte yok ne oldu? Sahadan terk ettiler değil mi maçı? iki bir iken maç sahadan terk, terk ettiler falan filan İstanbulspor falan. O da girdi başkan sahaya, takımı futboldan çek, şeyden çekiyor, sahadan çekiyor falan filan. Yine değişik değişik hareketler. Ee, burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben o maçı zaten üç puanı şeye verecekler de Trabzon'a. Yani üç sıfır falan te- tescil ederler o karşılaşmayı. Daha henüz şey yapmadılar. Açıklamadılar onu. Ee, yani burada Trabzon kendi evinde tabii ki favori. Başakşehir'de kendi evinde oynamış olduğu son maçı Sivas'ta oynamışlardı. üç bir kazandılar arkadaşlar. E, fakat Başakşehir'de şöyle bir şey var. Bu ara iç sahada kazanıyor, deplasmanda kaybediyor. İç sahada kazanıyor, deplasmanda kaybeden bir Başakşehir takımı var. Deplasman performansı son üç maçı şu şekil: Antalya'ya bir sıfır kaybettiler. Beşiktaş'a bir sıfır yenildiler. Rize'ye üç iki mağlup oldular arkadaşlar. Yani burada da iki bir üç bir ayarında ben Başakşehir'in mağlup olacağını düşünüyorum. Trabzonspor'dan galibiyet bekliyorum. Trabzonspor formda. Ee, özellikle Trezeguet de çok formda bu ara arkadaşlar. Trezeguet Trabzonspor'lu formda zaten. E, Bakasetas iyi bir oyuncu zaten. E, onun dışında Edin Visca ve Paul Onuachu formda isimler arkadaşlar. Bu maçta da Paul Onuachu'dan gol bekliyorum. Yani Trabzonspor takımı arkadaşlar burada maç genelinde iki gol bulmasını bekliyorum sevgili dostlar. Oranına bakalım. E bir buçuk gol üstü bakın bir altmış bir altmış beş arası oranlar değişiyor. Aklına yatan dostlarımız varsa isteyenler değerlendirebilirler. Evet, geçiyoruz buradan Serie A'ya. Evet, İtalya Serie A'ya geçtik. Ee, İtalya Serie A'da Inter'le Lecce karşı karşıya gelecek. Evet, Inter formda gayet güzel gidiyor arkadaşlar. kırk bir puanla lig lideri Lecce. Lecce de zaten orta sıralarda olan bir takım. O on ikinci sırada yirmi puanı bulunuyor. İki takım arasında büyük kalite farkı var arkadaşlar. Deplasmanda Lecce'nin galibiyeti yok. Oynamış olduğu yedi maç için bakın beşinde berabere kalmışlar. Galibiyet sıfır, iki kez mağlup olmuşlar. sekiz gol atıp, on gol yemişler, sekiz gol bulmuşlar. Inter'de içeride sekiz maçın altısını kazanıyor. yirmi bir gol atıyor, beş gol yiyor arkadaşlar. Inter'den galibiyet bekliyorum ben burada sevgili dostlar. Inter kazanır düşüncesindeyim. iki sıfır üç sıfır skor beklentim var. Inter kazanır. Maç sonu bir ve bir buçuk gol üstü arkadaşlar. bir otuz iki bandında oran var. Aklına yatan dostlarımız varsa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet, geçtik buradan Premier Lig'e.
İngiltere Premier Ligi'nde de müthiş maçlardan bir tanesi bu maçta izlenir arkadaşlar. Evet, cumartesi günü saat yirmi otuzda bu maçta izlenir. Ee, şöyle bakalım. Evet, cumartesi günü saat yirmi otuzda bu maçta güzel maç olacaktır arkadaşlar. İngiltere Premier Ligi'nde Liverpool Arsenal'ı konuk edecek Anfield'da. Evet, iki takım da üstlerde. Arsenal lig lideri otuz dokuz puan, Liverpool otuz sekiz puanla hemen ardında takip ediyor. Keyifli bir maç olacağını düşünüyorum arkadaşlar. İki takım adına gitgelli bir maç da olabilir. Ee, böyle çok gollü geçmesi maçlarda gerek görünen maçlardan bir tanesi arkadaşlar. Fakat maç bir birde de kalabilir diye düşünüyorum. Bu tür maçlarda bazen bu tür sonuçlar çünkü çıkıyor. Fakat iki takımın arasında oynamış oldukları son maç Liverpool iki Arsenal iki bitmişti. Ondan önce Arsenal'ın evinde oynanan maçı Arsenal üç iki kazanmıştı arkadaşlar. E, fakat evet, mesela önceki maçlara baktığımızda Liverpool Arsenal iki bin yirmi birde sıfır sıfır kalmış. Ondan önce iki bin yirmi birde yine Liverpool üç bir kazanmış. Liverpool dört sıfır kazanmış. Liverpool sıfır sıfır kazanmış. Şey kazanmış diyorum. sıfır sıfır berabere kalmış. Son maçları iki iki berabere bitmiş. Farkındaysanız arkadaşlar Liverpool burada ya kazanmış ya berabere kalmış arkadaşlar. Kendi, yani Anfield'daki maçlarda. Ya kazanmış ya berabere kalmış. Yani yenilmiyor arkadaşlar. Ee, burada da e, K G var arkadaşlar. Benim buradaki ideal tercihim olacak bu karşılaşmada. En azından iki takımın golleri gelir diye düşünüyorum. K G var. Maç bir bire gelir. E, ondan sonra atan kazanır ya da maç bir bir skorla veya iki ikiye kadar da gidebilecek bir maç aslında. Gider mi bilmiyorum. Bazen çok kaçırıyorlar. Mesela son maçını hatırlayalım. Liverpool kimle oynadı geçtiğimiz hafta? Manchester United'la oynadı arkadaşlar. Manchester United'la. otuz beş şutu vardı arkadaşlar. Bakın otuz beş şut. Hatta size göstereyim ben onu yani. O maçı full izledim ben zaten. Yani T V'den canlı izledim de o maçı. Hatta açalım şuradan. Bakın Liverpool Manchester United. Ya öyle böyle kaçmadı maçta arkadaşlar. Öyle böyle kaçmadı. Bakın otuz beş şut ya. Bakın arkadaşlar ekrana. otuz beş şut Liverpool. Maçta gol var mı? Yok. Bunu attılar yani United'ı. Bunu attılar. United çıkamıyor edeme. Liverpool sağdan soldan buna, buna tek başına on iki korner kullandı arkadaşlar. Bakın tek başına on iki korner. Bu arada United'ın atağı yok. Bakın kaçan net pozisyon bir her iki takımında. yüzde doksan dokuzluk gol pozisyonu kaçırdı Manchester United arkadaşlar. Bir kere çok tehlikeli geldi. yüzde doksan dokuzluk zaten Liverpool'da kaçırdı o maçta. Yani zaten onun dışında inanılmaz atakları var Liverpool'un maç geneli. otuz beş şutu falan filan. Bakın gol var mı? Yok. Maç sıfır sıfır bitti. İnanılmaz. Yani demek ki bazen olmayınca olmuyor arkadaşlar. Bu futbol çünkü. Ama oyun anlamında çok etkin bir taraf var. Liverpool arkadaşlar en azından dediğim gibi burada K G var da bir kırk beş mi bir elli bantlarında bir oranı vardı arkadaşlar. En son bakalım şurada hep birlikte K G var'a.
Ana düşürmüşler bir kırk beşten. Çakallara bak sen. Daha ben videoya başlamadan önce bir kırk beş oran vardı ya. bir kırka çekmişler arkadaşlar oranı. Evet, iki takımın golünü K G var benim tercihim. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet dostlar, son olarak İtalya Serie A karşılaşmasındayız. Bu maçı değerlendirip videoyu sonlandırıyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz sevgili dostlar. Hatta herkes en güvendiği maçları yazabilir oraya arkadaşlar. Yorumları okuyan dostlarımız da oradan kupon oluşturmak isteyenler oluştururlar. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Roma Napoli sevgili dostlar. Yani Roma'da zaten içe, iç sahada ne yapıyorsa yapıyor. Ee, burada deplasmandaki performansları kötü. İç sahada sekiz maçın beşini kazandılar. iki beraberlikleri var. Sadece bir kez mağlup oldular. Ee, aynı şekilde Napoli deplasmanda sekiz maçın beşini kazanıyor arkadaşlar. iki beraberliği ve bir mağlubiyeti var. Yani maç şöyle arkadaşlar, yüksek orancılar maç sonu sıfır. Bakın üç oranı var neredeyse. iki doksan altı üç oranı var. Maç sonu sıfır. Maçın berabere biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Skor beklentim de bir bir bu maçta. İsteyenler skor kuponlarını mesela bir bir atmak isteyen atabilir. Ee, veya maç sonu sıfır sistem kuponu yapıyorsunuz eğer veya tekli yüksek orandan değerlendirmek isteyenler varsa değerlendirebilirler arkadaşlar. Bu maçta ben yüksek oranlı tercih gidersem eğer maç sonu sıfır olarak evet değerlendireceğim sevgili dostlar. Evet, herkese bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.